Merhabalar, Umran Oto Ekspertiz Çobançeşme Şubesindesiniz. Araçlarımız ekspertiz aşamasında Airbag Emniyet Kemer Sistemi ile ilgili yapılan incelemelerde şüpheli olduğunu düşündüğümüz araçlarda araçlarımızın belli başlı noktalarını sökerek Airbag Emniyet Kemer Sistemi ile ilgili gerekli olan kontrollerimizi yapıyoruz. Gördüğünüz üzere aracımızın Airbag Emniyet Kemer Airbag sistemine bağlı olan soketlerimiz yerinde. Airbag Emniyet Kemer tokalarının bulunduğu noktalardaki soketlerimiz yerinde. Torpidomuzda herhangi bir kaplama ibaresi yok. Yan taraflardan da açıp baktığımızda ve beraberinde iç taraftan da kontrollerimizi sağladığımız herhangi bir kaplama ibaresine rastlamadık. Tam aracın sol tarafına geçiyoruz. Sol tarafında yapmış olduğumuz incelemelerde yine aracımızın buradaki fitilleri açılarak buradan airbag emniyet kemerlerine bağlı olan soketlerimiz tekrardan incelenmekte. Şurayı açabilir misiniz? Evet. Soketlerin yerinde olduğunu görüyorsunuz. Direksiyon airbag'imizde herhangi bir kaplama yok. Airbag sistemi aktif olarak çalışıyor. Son olarak aracımıza test cihazı bağlayıp arıza ikazlarıyla kontrol edilip airbag sistemi ile ilgili yapmış olduğumuz parametrik ölçümlerde de herhangi bir problem yoksa airbaglerle ilgili herhangi bir işlemin olmadığını zaten müşterimize aktarıyoruz. Eğer varsa hangi bölgelerde ne işlem olduğuna dair sözlü ve yazılı olarak raporlarımızda gerekli olan sunumları sağlıyoruz. Bizi takipte kalmaya devam edin. İyi günler diliyoruz. Hayırlı satışlar.